İstemiyorum, aç değilim.
Anandi tatlım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedin.
Tatlım, sorun nedir?
Neden konuşmuyorsun? Neden aç değilsin?
<laughs> Çünkü ben o kadar acıkmıştım ki hikaye bitmeden orucumu bozmak zorunda kaldım. <laughs> Tanrı beni asla affetmeyecek. Ve altın salıncak da benim olmayacak. <laughs>
Ailen sana böyle mi öğretti? Neden şimdi başını eğip ağlıyorsun? Bu kız buraya geldiğinden beri bir sürü hata yaptı. Utanmıyor da. Bana bir şey söyle. Orucunu yerken kalbin titremedi mi? Kocana benim tek torunuma bir şey olacak diye de mi korkmadın? Artık biberonluk bebek de değilsin. Bir gün yemeden duramadın mı? Nasıl gizlice yersin? Hem de tıka basa. Bunu yapma Sumitra. Onu böyle şımartırsan
Anne boş ver, o daha bir çocuk lütfen.
sorun çocuk olmasında değil. Sorun ailelerin kızlarına gerekli değerleri öğretmemesi. Ailesiyle kalsa daha iyiymiş. Böylece bunlara katlanmak zorunda kalmazdık. Bak Byron, sana önceden de söyledim. Hep söyleyeceğim. Karını bu konuda uyar. Anandi'ye biraz edep adap öğretmesini söyle.
Eğer o beceremezse bu işi bana bırak. Kes ağlamayı, hemen kes. Bayram günü nasıl da ağlıyor. Umarım hiç hesapta olmayan bir uğursuzlukla karşılaşmayız. Götürün şunu buradan.
Kesariya Balamu.